Recep abim de bir tuvalete gitti, çıkamadı ya. Neyse ben oynayayım. Şuradan kuvars yazayım da bugün fışkiye yapacağım. Fışkiye fışkiye. Şöyle e, şöyle olsun, şöyle şöyle. Recep abi neredesin ya? Bak ne güzel şey yapıyorum. Hop hop. Fışkiye yapayım. Üstüne girersin, ayakkabını falan yıkarsın.
Allah yarabbi çok şükür.
Ha, ne oluyor ya?
Vallahi mideyi bozmuşum kardeşim be. Örümcek çocuk mideyi bozmuşum yavrum.
Ben de diyorum bu koku nereden geliyor diye.
Ya tamam kapat kapat şu konuyu ya. Kapat Allah'ın kurbanı ya. Rezil ettin bizi ya. Minecraft dünyasını bile yani lütfen ya lütfen. Olur olmaz her şeyi burada konuşmayalım. Ne yapayım sen şimdi burada beyaz taşlarla? Taş mı bunlar?
Ya bunlar kuvars.
Quartz. What is the meaning of in Turkish quartz? Ne gülüyorsun la? Ne gülüyor? Bir iki kelime İngilizce biliyormuş ya kardeşim. Karambar Kamyoncular Derneği'nde ancak bu kadar öğrenebildik. Yediğimiz kuru fasulye, konuştuğumuz iki üç kelime İngiliz işte. Hayret bir şeysin ya. Allah Allah. Devam et bakalım ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi bakayım anlat bakayım.
<laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah kardeşim eyvallah. Biz de işte yiyip içip oyun oynuyoruz. Yani oyun oynayanı seyrediyoruz. Gülme lan. Gülme lan. Gülme lan. Hadi. Adamı hasta etme.
<laughs>
İşin gücün gülmek ya. Ödevlerini yaptın mı sen? He?
Yaptım yaptım, merak etme.
Bak seni götürür banyoda ıslarım ha.
<laughs>
Vallahi banyoda tepeden tırnağa sırılsıklam seni ıslatırım ona göre. Soğuk suyuna. Ona göre.
Herkes yok ya.
Kuvars. Şimdi bu kuvarsların içine mi gireceğiz?
Yok, dışına çıkacağız.
Mantığı ne bunun şimdi bana anlat bakalım.
Ya ben şimdi fışkiye yapıyorum.
İçinden ne akacak? Şerbet mi akacak? Gazoz mu akacak?
Su.
Çamlıca gazoz mu akacak? Ne yapacak? Olsa da bir içsek lan Çamlıca gazoz dedim de aklıma geldi. Allah'ım yarabbim şuraya var ya. Oh, lokor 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 şey yaksın.
Ya böyle Nusret'teki lokumun içinde falan.
Oh. Ne oldu lan? Ekran karardı bir anda.
Oyun menüsü oynadı.
Ulan içecek dedik Çamlıca gazoz. Oyun menüsü. Ulan kardeşim burada yemek menüsü çıkartsanız la.
Oo, ben bir şey, ben bir gideyim de sen biraz oyna Minecraft ya.
Vallahi ben bak bir şey yapamam ama ona göre. Nereye gidiyorsan gitme geri gel. Menü, yemek menüsü mü hazırlıyorsun lan? Niye bu kadar uzun sürdü bu?
Dur bakalım biraz.
Oo ne güzel yapıyormuşsun Recep abi, yapsana sen ya.
Yaparım, çok pis yaparım ben. <laughs> Örümcek çocuk.
Siz bu şey Karambar Kamyoncular Derneği'ne internet kafe açın. Orada böyle tır yarışması yapın böyle hanginiz daha hızlı, daha hızlı tır sürecek diye. Bakın.
Ulan bizim hayatımız tırın üstünde geçmiş. Ne yarışması ya. Hayret bir şey ya. Bunu bebeler yapsın ya. Bebeler oynasın kardeşim. Biz gerçek tır sürüyoruz. Sen ne diyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Örümcek çocuk sen de bizi iyice acemi yaptın ha. Şu fıskiyeyi bir yapalım da bakalım içinden ne akacak göreceğiz. Bir şey akacak mı?
Bilmiyorum.
Tarlada yemyeşil, gözünü seveyim, burada yuvarlanacaksın.
Bak bak bak.
Burada joker moker yok mu? Ben burada tokatlasam bunlara.
Joker yok burada.
Niye yok? Buraya getirsek jokeri. Kaçırsak.
Bilmiyorum. Getiririz.
Yani deneyelim mi?
Lavda, lavda boğarız onu. Tamam deneriz.
Tamam, bugün Joker'i buraya Minecraft dünyasına getirip burada bir tokatlayalım onu. Baltayla keseyim onu ya.
Tamam. Tamam kes. Ee, nasıl yapsak şimdi? Böyle olsa, şunu şöyle yapsak, şunu. Şunu, şunu, şunu.
Şu yere serdiğimiz şeyler ne?
Bunlar çimen.
Evet. Zaten yer çim değil mi?
E, kırdık ya yeri.
Şunlar ne şunlar?
Su, su.
Su mu onlar?
Evet, mavi şeyler su.
Hani akmıyor onlar.
Ne?
Su akması lazım, akmamış orada, akmıyor.
E, kapatıyoruz etrafını. Bak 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 bak. Nasıl gidiyor, beğeniyor musun?
Vallahi kafam çalışmıyor kardeşim, örümcek çocuk bunlar ne yapıyor ya? Ben gerçek dünyayla irtibatı daha kopartamadım. Kafam böyle algılayamıyor bunları. Of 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 of.
Ee, şimdi şunu şöyle.
Yani şu anda su akıyor fışkiyeden. Fışkiyeden akan su etrafa dağılmıyor. Sen etrafını kapattın o. Kuvars mıydı lan?
Evet, varsa etrafını kapattım.
Çimento falan yok muydu oğlum?
Çimento yok oyunda.
Niye yok? Niye yapmamışlar?
Çimene tu eklemişler, çimento olmuş ama bu oyunda tu yok.
Anladım. Çim, yani çimde demek.
Ha? Ha?
Çimen to. To. Lan neyse ya, kafamı karıştırdın gene, dil bilgisi falan.
Tu. <laughs>
Ekine köküne ettiriyorsun bana ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir gün burada bir ders yapsak anlatamak mı burada? Ders yapılmaz mı?
Kime anlatacağız ki? Köylülere mi anlatacağız?
Orada bir iki öğrenci yapsak, onlara böyle bir iki edebiyat yapsak, şiir okusak olmaz mı?
<laughs> Ondan sonra yirmi tane zümrüt istesek.
Olur olur.
Bu da
Bunlara şöyle bir su kasidesi okuyayım mı ya?
ne?
Su kasidesi var Fuzuli'nin. Ondan mı okusam ne yapsam? Gerçi senin gibi bebeler anlamaz bundan ama.
Söyle bakayım. Ne o ya?
Bey. Karamyan, Karagam neydi lan bizim derneğin ismini unuttum bak. Minecraft dünyası benim kafam allak bullak etti ya.
Bir de bize bebe, bir de bana bebe diyorsun.
Karambar Kamyoncular Derneği'nde Fuzuli'nin su kasidesini herkes bilir ezbere. Hayret bir şeysin.
E ben Karambar Kamyoncular Derneği'nin üyesi miyim?
Değilsiniz ama saygı duyacaksınız kardeşim bizim değerlerimize ya. Hayret bir şeysin.
Siz de bizim oyunumuza saygı duyacaksınız.
Susma hakkımı kullanabilir miyim?
Kullanabilirsiniz.
Tamam. Susuyorum o zaman. İzliyorum seni. Şunda ne yapıyoruz? Ev mi yapıyoruz?
Kaydırak yaptım ben buraya.
Tamam şu anda şu ev, ev mi o? Ne o?
Evin katlıyoruz. Şimdi şey yapacağım ben. Şu çatı yapacağım eve. Çatı izolasyon yapacağım. Ee, nasıl yapabilirim? Şöyle yapalım. Beğeniyor musun evini?
Vallahi malzeme güzel gibi ya. Çok canti durdu ha. Of güzel. Buraya şimdi birazdan da mangal falan yapacağız mı? Mangal falan.
Mangalı diğer bölümde yaparız ya.
Vallahi süper olur bak. Bir mangal başı yapalım orada, bir Adana kebap falan yapalım. Tamam mı?
Adana kebap yapamayız da böyle tavuğu keseriz.
Tavuk tavuk keselim. Tavşan yakalayıp yiyelim.
Tavşan eti keseriz.
Geyik meyik ne varsa orada canlı canlı. Oh.
Geyik yok ama koyun yok.
Havuzumuz da on numara oldu ya. Yüzecek miyiz şimdi burada?
Havuzda yüzeriz.
Bonen var mı? Bonesiz girilmez oğlum buna, tamam mı?
Ya burası bizim havuz ya. İstediğimiz gibi gireriz.
Güneşi göremiyorum yalnız.
Güneşi kapattım.
Hava bulutlu mu? Oo, buradan kayıyoruz. Rup, suyun içine değil mi?
Evet, şimdi ben buradan etrafını böyle beyazla kaplayayım da güzel gözüksün değil mi?
Evet. Vallahi çok şekilde sen mimar olsan ha iyi olur ha.
Evet, minnoşuna garaj yaparım.
Tamam.
Oto temizleyici yaparım. Minnoşunu sokarsın.
Ben bir güzel bir ev yapacağım dağın tepesine. Orada sana iş çıkar ha.
Nasıl yani?
Böyle bize bir mimar, böyle güzel bir ev projesi hazırlarsın. Bak burada çok güzel hazırladın ya.
Ya maddi durumda sıkıntı var işte.
Olsun, hallederiz, hallet.
Sermaye yok.
Hallederiz. Fahir amcaya deriz, bir oradan bize bir çek yazdırırız. Fahir amca bize yollar.
Harley motoruyla yollar.
Evet.
Bak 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 bak.
Havuzun zeminini maviyle kaplasaydık daha güzel olmaz mıydı?
Bir dahaki bölümde öyle yaparız. Benim beğendiğim gibi yaparız. Bak bak bak.
Ya, yani yaparken keşke bana sorsaydın ya. Örümcek.
Önceki bölümde sen yoktun ki.
Bak nasıl oldu?
Süper oldu ya. Çok hoş oldu. Tat, tatlı oldu ya.
Yalnız benim ayaklarım üşüyor ya.
Çorabını giy istersen. Çorap, çorap.
Yok yok, oyunda ço- oyunda üşüyor. Tahta var ya.
O zaman oraya halı serelim.
Tamam, halı sereceğim işte şimdi. Ne oldu? Yok, beyaz. Kırmızı koyduk. Kırmızı halı. Nasıl oldu?
Beyaz, beyaz mı yapıyor?
Beyaz yapıyorum. Beyaz halı olsun.
Tamam, olur olur.
Bak burada balkonumuz da var.
Of, süper. Burada müthiş bir çay içilir ha.
Oyunda çay yok ki.
Nasıl bir oyun kardeşim burada? Canın istediği şeyi yapamıyorsun ya.
Bunları kıralım biz.
Ne bu kırdığımız şeyler ne?
Yün.
Yün. Koyduğumuz şey ne?
Yatak.
Yatak. on numara beş yıldız bir evimiz oldu.
Beş yıldız. Evimiz oldu. Diğerki bölümde belediye binası yapalım.
Vallahi yorumdan yorumlara da bakabiliriz yani arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Ne istiyorlarsa onu yaparız.
Evet, onu da yapabiliriz.
Ne istiyorlarsa
Yorum yapsınlar yani, değil mi?
evet.
Yazsınlar, yazarlar kardeşlerimiz, biz onlara yaparız.
Çatıyı kırdık. Yağmur yağarsa su girecek içeri.
Kapatırız, tamir ederiz ya. Minecraft'ta yağmur yağıyor mu?
Yağıyor.
Yağıyor. Vay. İyi düşünmüş delikanlılar.
Recep abi akşam oldu. Bak evi tamamladım, az kaldı. Yani bak şöyle şey, bu neydi bu? Böyle yaptım.
Vallahi bayağı yoruldun ha. Sen de uğraş uğraş. Uğraş uğraş.
Bak, bak böyle bir yer var. Buradan içeri giriyorsun.
Bu yeşil şeyler neydi?